on yedi Eylül iki bin on beş Malatya Tarihi Karakaş Konağı. Bundan dört yıl önce fotoğrafını çekmem için bile Kültür Bakanlığı'ndan, Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nden resmen izin almam gerektiği söylendi bana. Ama şimdi böyle kapı kırık, içeride tinerciler, madde bağımlıları ve buraya trilyonlar harcanmıştı eski parayla. Hal böyle böyle. Git yare söyle. Evet, yalnız olduğundan yukarı çıkamıyorum. İkinci kata tinerciler var orada. Karanlık ama. Neyse şu aydınlığı çekelim.